Araştırma gemisi bölgedeki faaliyetlerini sürdürürken diğer yanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile birlikte oldukça önemli ve kritik bir tatbikata da imza atılıyor. Bugün başladı tatbikat. Şehit Yüzbaşı Cengiz Topel Akdeniz Fırtınası tatbikatı ve on Eylül'e kadar devam edecek. Her yıl planlı olarak gerçekleştirilen bir tatbikat bu aslında ve Türkiye'den de hava, deniz ve kara havacılık unsurları bu tatbikattaki yerini almış durumda. Birleşik Müşterek Fiili Taarruz, hava hücum, muharebe ve arama kurtarma çalışmaları şeklinde bu tatbikat icra edilecek. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı arasında karşılıklı eğitim ve işbirliğinin geliştirilmesine yönelik olarak gerçekleştirilen bir tatbikattı. Bu tabi adı da oldukça önemli. Ee, Türk Hava Kuvvetleri'nin bin dokuz yüz altmış dört yılında Kıbrıs'ta gerçekleştirdiği uyarı uçuşu sırasında uçağa isabet alan ve sonrasında Rumlar tarafından esir alındıktan sonra şehit edilen e, Şehit Yüzbaşı Cengiz Topel'in adı verildi bu tatbikata. Akdeniz'de tansiyonun yüksek olduğu bir dönemde Şehit Yüzbaşı'nın isminin verilmesi de oldukça anlamlı. Hatırlanacağı üzere Cumhuriyet tarihinin ilk hava harp şehidi olarak da tarihe e, geçmişti Şehit Yüzbaşı Cengiz Topel. İşte Türkiye gerçekleştirdiği bu tatbikatla Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de yürüttüğü sismik araştırma çalışmalarıyla birlikte aslında bölgeden geri adım atmayacağının kanıtını bir kez daha kamuoyuna, hem Türk kamuoyuna hem de dünya kamuoyuna sunmuş oldu.